والله ما يسوى أعيش الدنيا دونك، لا ولا تسوى حياة بهالوجود.
İkindi namazının e, ilk sünnetiyle e, şey, yatsı namazının ilk sünnetinin dört ve iki olma ihtilafı noktasında
Hı. Yatsın. Normalde ikindi namazının sünnetiyle ilgili iki tane sahabeden rivayet var. Bunlardan biri Peygamberimiz ikindi namazından önce dört rekat kılardı. Bunlardan biri de Allah ikindiden önce dört rekat kılana rahmet etsin diye. İki tane rivayet var. Bazı alimler iki rivayette zayıf olduğundan dolayı görüşlerine göre ikindinin sünneti yoktur demişler. Böyle bir sünnet yok. Bazı alimler de bu hadisi sahih kabul etmişler. Demişler ki lakin Peygamberimizin sürekli yaptığı sünnetlerden değildi. Dört rekattır. Bazen kılınıp bazen kılınmaması sünnettir demişler. Yani ikindi şeyinin dört rekat. Yatsı namazına gelince yatsı namazının öncesinde sahih olan sünnet yoktur. Yatsı namazının hemen akabinde müekket iki rekat sünnet vardır. Vitirle şeyin arasında, yatsı namazının arasında iki rekat müekket sünnet vardır.
İkindi de iki rekat kılınsa böyle bir kayıt yok o zaman.
Sünnete uymamış olur.
şey
Yani şu şekil, ikinden önce şöyle iki kılabilirsin. Ezanla kâmet arasında. Peygamber diyor ya her ezanla kâmet arasında iki rekat vardır. O her namaz için geçerli.
kıyasla
Yani onu yapabilirsin.
Evet.
Ama sen ikindinin sünnetini peygambere uyuyorum diye kılıyorsan dört kılman lazım. Ya kılmayacaksın.
Tamam.
Ha iki kılsan ne olur? Nafile olur. Ya mesela ben bir iki nafile kılayım desen iki nafile olur yani.
Ama oradaki sünnete uyulmamış oluyor.
Ha, o sünneti yapmazsın yani.
şöyle var, e, Ahmet bin Hanbel'in bu anlayışı mesela şöyle okudum.
Sayı yok.
Ahmet bin Hanbel sayı olarak değil.
Hı.
E, diyor ki ikindi namazının e, farzından önce e, namaz yoktur.
Hı.
Yatsı namazının farzından önce namaz yoktur. Ama şu hadis vardır. Hiçbir namaz yoktur ki önünde iki rekat olmasın.
Heh.
Hadisine binaen ikişer rekat kılınabilir diyor.
Evet, kılınabilir. Evet.
Dolayısıyla ikindiyi yani ve hem işte orada kılmamak için ikişer rekat kılıyorum ben mesela.
Ha bu öğlede de kılınabilir. Yatsa da kılınabilir vesaire yani.
on iki senem oldu, on beş senem oldu değil mi Mustafa? Aşağı yukarı.
<laughs>
Zadül Maad'le tanışalı, hadislerle tanışalı öyle kılıyorum.
Anladım. Anladım. Olabilir yani o da İbn-i Kayyım'ın içtihadı olarak ona uyabilirsin yani. Şey yok, problem yok inşallah.